Spor Ekstra'da Altay bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Siyah beyazlar bu hafta deplasmanda güçlü rakibi Bodrumspor'a üç sıfır mağlup oldu. E, galibiyet hasretini e, sürdürdü. Evet Mithat, Altay sezonun başından beri hem sportif hem maddi olarak e, zor günler e, yaşıyor. E, son maçlarda da bu e, kötü sonuçlar devam ediyor. Neler söyleyeceksin Altay için?
Yani kötü sonuçların olması hepimizin bildiği gibi gayet normal. Ee, benim e, yani bizler yaptığımız programlarda bu yılın diğer yıllardan daha zor geçeceğini hep söyledik sezon başında Altay için. Ee, benim sadece anlayamadığım nokta, evet geçen sene kurtuluş mücadelesi veriyor dedik Altay. Geçen sene kadrosundan zayıflamalar, neredeyse bütün yabancıları giderek bir Paksio kalmıştı. O da e, ligin ilk yarısının sonuna doğru o da gitti. Onlar gitmiş, eksilmiş bir Altay vardı. Sonra Yusuf Hoca en son geldi. Güzel bir hava yakalandı. O dönemde bu takımı korumamak zaten Altay'ın e, düşmesini kabullenmek demekti. Yani Yusuf Hoca'yla sanırım üç, üçte üç yapmıştı. E, üçte üç yapmış. Daha sonra dördüncü maçı da kazanabilirdi. Daha o sıralarda tabii ödeme gelecek mi, takım dağılacak mı, dağılmayacak mı diye hoca da takımı motive edemedi. Eğer edilebilseydi, o takım korunabilseydi Altay ligde kalırdı. Siz madem takımı korumayacaktınız, oyuncular gidecekti, gençlere yönelecektiniz. O zaman Yusuf Hoca'yı niye getirdiniz? İkinci yarının başında hep bunu söyledim. Madem böyle bir durum var, bu kurtarma meşalesini sonuna kadar götüremeyeceksiniz. Genç oyuncuları önceden sahaya sürün. Onlar da maç eksiklerini gidersinler. En azından gelecek yıllara hazırlık olsun. E şimdi alınan bu üç sıfırlık mağlubiyetle ilgili ne yorumlayabiliriz, ne söyleyebiliriz?
Ya tabii Bodrum maçı ön, Bodrum maçına baktığımızda iki tane penaltı golü var. Ee, ikisinde de e, yanılmıyorsam Salih olayların içindeydi. Birinin ikinci penaltıda Kenan Özer'i düşürdü. Yılların tecrübesini. Kenan da gitti orada penaltıyı aldı. İlk penaltı iki oyuncunun da eli kolunda, top aralarında kalıyor. Salih'in kolu üstte penaltı verildi. Ondan ziyade artık Altay'da forma giyen oyuncular da bir takım şeylerin farkına varması lazım. Bunun neyin farkına varması lazım? Artık futbolda on dokuz yaşındaki, yirmi yaşındaki oyuncu genç değil. Yani onların yaşıtları Avrupa'da Süper Lig'de oynayan gençler de var.
Evet.
Belki Süper Lig'de olmasa bile on dokuz yaşındaki bir futbolcu artık genç değil. Yani gerçekten de Altay'da olduklarının ve bunlara bir şans. Çünkü transferin önüne açılmazsa ne yazık ki e, artık iş mucizenin de mucizesine kaldı. İkinci ligde de bu kadro devam edecek. Kim çıkacak? Belki Ceyhun devam etmeyecek. Kaleci Ozan belki kalacak, belki kalmayacak ama bu kemik kadro devam edecek.
Yani.
Bu kemik kadro gibi bir kadroyla e, Cüneyt Biçer yıllar önce üçüncü ligde ve ikinci ligde e, zafere giden takımları yarattı. O zaman da Hüsamettin vardı, yeni çıkmıştı altyapıdan. E, ondan sonra yine ileri uçta başka bir oyuncusu vardı. E, yani gene böyle bir genç takımla bu takım e, bu arada e, son dakika yani beş tane altı tane hoca arayan arayıncaya kadar e, zaten görünen köy kılavuz istemiyor.
Cüneyt Biçer tercihi de doğru oldu bu arada.
Burada en suçsuz ve en günahsız şey e, Altay'da oyuncular, teknik direktör ve en başta da taraftar. Yani Altay gibi büyük bir camia diyoruz. Lakabında Büyük Altay olan, namı Büyük Altay olan takımda camianın bu kadar sessiz kalışı, yani taraftarın topladığı kendi arasındaki harçlığından, evinin rızkından e, gönderdiği, biriktirdiği paralarla bu kulüp dönmez. Ya bir deplasmana gitmesi şimdi e, uçakla kaldın, gittin, geldin yüz elli, iki yüz, üç yüz bin lira. Bazı deplasmanlar dört yüz bin lirayı buluyor. Yani bu taraftarın e, kendinden ödün verdiği, e, I B A N'ına yolladığı parayla bu iş olmaz.
Şu an maliyetler çok arttı.
Burada Altay camiası artı İzmir, yani Altay Süper Liglerin e, kırk iki yıl mücadele eden en büyük, en çok mücadele eden takımlarından biri. Zamanında Avrupa Kupası oynadı, Türkiye Kupası'nı kazandı. Yani şu an herkesin söylediği statta isim var. Mustafa Denizli'den daha nicelerine kadar e, yetiştirdiği birçok oyuncu var ama İzmir neden bu kadar sahipsiz bırakıyor?
Ama şimdi de
Camiadan niye bu kadar ses çıkmıyor? Demek ki orada da e, bence yönetimsel anlamda farklı işler dönüyor.
onun
Hala öğreniyoruz ki geçen gün e, Demirören Haber Ajansı'ndan Mustafa Köprülü çok güzel bir haber yapmış.
imza yetkileri yok ya.
İmza yetkisi yok. Son gelen iki başkanın imza yetkisi yok.
İmza yetki.
E, yani Ayhan Başkan'daymış hala imza yetkisi.
Ayhan Başkan atıyordu galiba, değil mi?
E son iki başkan o zaman Sayın Murat Pervane ile e, şimdiki mevcut yönetim ne yapıyor?
Ya vallahi P R yaptılar.
Yani Altay'da
Bundan önceki başkan güzel bir P R yaptı. Yani bunu söylemek zorundayım.
Altay'da
Ee, yönetimsel anlamda şu anda her şey bitti. Zaten bu kadroyu da e, Yusuf Hoca'nın döneminde koruyamadıysa bu yönetimin yapacağı bir şey yok.
ya
Artık bence e, şu an kongre kararı almadan taliplisi var mı diye bunu yönetimin biz yolu açacağız. Talipli varsa gelsin ya da ya da büyük camia büyüklükleri bir <clears throat> konsorsiyum oluşturup E, bir kurtuluş yönetimini oluşturması gerekiyor.
baksın.
Daha sonra da kulübün kongreye giderek e, bu kişilere devredilmesi lazım.
Kulübün artık kongreye, kongreye gitmesine de gerek yok. Bu kulübün kurtuluşunun tek formülü şirketleşme.
O da yapılacak dendi.
O, o da yapılacaktı.
O da yapılmadı.
Onunla ilgili de e, yatırımcı bulamadılar. Takım kötü gitti ama ikinci lig daha büyük. Çünkü önümüzdeki dönem e, kent takımları var, ilçe takımları var ve o takımların hepsi belediyelerden inanılmaz destekler alıyor.
Vallahi.
Yani Altay gene böyle yönetici bazında e, kendi öz kaynaklarıyla şey yapmaya çalışırsa e, ben e, sana söyleyeyim e, nasıl nasıl bu sene e, altyapısından yetiştiği oyuncuları da ayrıldı takımdan.
Ama bir, bir şey sorun.
Önümüzdeki yılın devre arasında da ikinci ligde bu çocukların da maaşları yatırılmasın. Kafalarına girenler olacak. Devre arasında bu gençlerden bile kayıplar olabilir ikinci ligdeyken. Çünkü futbol artık herkes kendine bakıyor.
Buraya kadar hemfikirim ama peki bir sorum olacak. Ee, birinci ligde yatırımcı bulamıyorsan ikinci ligde yatırımcıyı nasıl bulacaksın? Burada yönetim mi acaba hani biz kurtarırız şirketleşmeyi ileriye atalım dediler.
Yani
Yoksa cidden mi yatırımcı bulamadılar? Yani şimdi ikinci ligde yatırımcıyı bulmak daha zor.
hepsi olabilir ama daha zor.
İkinci ligden çıkmak daha zor. Yani bir
İkinci ligde yatırımcıyı daha da kolay bulabilirsin. Çünkü birinci ligdeki e, birinci ligden bir alt kademeye düştüğün zaman şimdi beş lira istiyorsan ikinci lig takımını senden iki liraya da almak isteyebilirler.
niye?
Yani yatırımcılar da belki onu da bekliyordur. Altay'ın markası büyük bir marka.
O zaman yatırımcılar hazırda bekliyor.
Yatırımcılar da kurnazlık yapıyor olabilir.
Kulübün kulübün maliyetini düşürmeye çalışıyorlar.
Daha ucuz, daha ucuz sadece borçlar karşılığında bile almaya çalışıyor olabilirler.
Bu da Altay'a büyük bir ihanettir bence.
Büyük bir ihanettir. Yani Altay'ın son beş maçta gol atamamasına, son beş maçta kalesinde, yani bu istatistikleri sahadaki gençleri konuşmaya ama dün canımı acıtan bir şey oldu. Ee, televizyon ekranlarından Bodrum Altay maçını izliyorum. T R T Spor'da.
Evet.
Oradaki spikerimiz bana göre e, bir çalışma hatası yaptı. E, kırk beşinci kırk altıncı dakikada Nurettin oyundan çıktı. İkinci yarıya başlamadı. Oradaki spiker de şey dedi. Evet dedi, Nurettin'i de ben de ilk yarı oyunda görememiştim dedi. Yani orada gencecik bir forvetin e, Bodrum gibi güçlü bir takımın savunması arasında topla buluşamayabilir. Aldığı pozisyonlarda bir iki topu ezebilir de. Yani bir meslektaşımızın bir oyuncuyu, genç bir oyuncuyu e, bu kadar da rencide edici yorum yapması, yorum yapması.
T R T gibi bir kurumun bir de
Yani Nurettin'i ilk yarı ben de göremedim. Yani onu eleştirmek bu e, spikere düşmez. Spikerin haddine düşmez. Nurettin'i eleştirmek hocasına, e, yöneticisine en son, yani gerekirse de taraftarına düşer. Hiçbir e, meslektaşımızın, basın mensubunun e, canlı yayında milyonların takip ettiği bir e, kurumda Nurettin'in de bu lafları söylemesi ben kendi adıma kınıyorum.
yani
Altay bölümünde e, bu şekilde kapatıyoruz.
talihsiz olmuş.
E, SporExtra'da Altay bölümünün sonuna geldik. Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.